Yettin ama. Parazası falan yok bu işin. Nasıl olmuş olursa olsun hepimiz sonuna kadar babamızın arkasında duracağız. En başta da sen Fikri. Sen hala utanmadan kapımıza mı geliyorsun?
Baban evde mi?
Sana ne? Çek git buradan, jandarmayı söylerim. Çek git.
Babanın otomobili lazım.
Olur. İstersen konağın tapusunu da vereyim. Bozuk bir kapının suçunu babamın üstüne atıp günah keçisi yaptınız. Yetmedi. Otomobilini vermedi diye çekip vurdunuz adamı. Nasıl insanlarsınız siz ya? Siz nasıl insanlarsınız? Terbiyesiz. Asıl sen bunları düşündüğün için kendinden utanmalısın Behice. Kendi ayaklarımızın üstünde duramıyorsak senin yüzünden. Senin lafından çıkmayalım, sana muhtaç olalım diye doğru düzgün okutmadın bile bizi. Mutlu olmuşuz, olmamışız umrunda bile değil.
Nankör!
Baba yapma. Bırak vursun. Terbiyeden anladığı tek şey bu zaten.
Kanunsuz Topraklar yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.